Altın sarısı ve gök mavisi renklerinden oluşan Kazakistan bayrağı ülkenin en önemli devlet sembolleri arasında yer alıyor. Her yıl dört Haziran Devlet Sembolleri Günü olarak kutlanan ülkede bayrak en önemli sembol olarak kabul ediliyor. otuz üç yıldır Kazakistan semalarında dalgalanan Kazakistan bayrağının bugünlere gelme hikayesi geliyor ekranlarınıza.
Ünlü tasarımcı Şaken Niyazbekov tarafından tasarlandı. Rengi ve içindeki sembolleriyle Türk kültürünü simgeliyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında kabul edilen, bugüne kadar Kazakistan topraklarında ve ülkeyi temsil eden her noktada dalgalanan Kazakistan bayrağının varoluş hikayesi çok da kolay olmadı. dört Haziran bin dokuz yüz doksan ikide Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrasında Kazakistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti bayrağı yerine yeni semboller kabul edildi. Aynı yıl ülke genelinde yeni bayrak için yarışma düzenlendi. Binlerce vatandaş yeni Kazakistan'ın bayrağı için önerilerini yolladı. Kazakistan Milli Arşivine göre o dönem vatandaşlar tarafından gönderilen iki binden fazla bayrak önerisi ciltler halinde saklanıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında önerilerini gönderenlerin içinde Örken Beketayev de vardı. on yedi yaşında kendi versiyonunu tasarlayan Beketayev o günleri T R T mikrofonlarına anlattı.
Мектепте оқып жүрген болатын. Бала болсам да жаңағы өзімнің вариантын ұсынған болатынмын.
Bağımsızlığı kazandıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında ülke genelinde yarışma başlatıldı.
Өздеріңіз білесіз, тарихтан екі мыңнан астам артық варианты, тудың варианты, елтаңбаның варианты түскен болатын.
Herkes büyük sevinçle karşıladı bunu.
Соның ішінде өзім де бір өз көзқарасыммен жаңа туымыздың қандай болатын вариантын ұсынған болатынмын.
Ulusal gazetede en iyi versiyonlar kamuoyuna sunulmaya başladı. Ben o zamanlar daha on yedi yaşındaydım. Kendi çapımda bir resim çizdim.
Сол кезде мен Егемен Қазақстанның газетінде байқағаным, мен қарап отырып, сол кезде түскен варианттардың бәрі қаншама көптеген, көп, ең мықты деген варианттарын сол кезде сол газеттің бетінде жариялана бастады.
Bayrağımda kökbörü, ayı ve çadırı çizdim. Kazanamasam da bende güzel hatıra bıraktı. Hala evimde duruyor. Tarih fakültesinde eğitim aldıktan sonra yüksek lisans tezimi devlet sembolleri konusunda yaptım.
Мен қазір көз жүрмін, бірақ өкінішке, енді ол кезде бір жағынан о патриотизм.
dört Haziran iki bin yedi tarihinde Kazakistan Cumhuriyeti Devlet Sembolleri hakkında Anayasa Kanunu kabul edildi. Devlet sembolleri arasında milli marş, bayrak ve arma yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı yemin töreninde de bayrak başrolde bulunuyor. Cumhuriyet muhafızlarının geçit töreni birlikleri marş sesleri eşliğinde Kazakistan Cumhuriyeti devlet bayrağını tören yerine getiriyor. Yemin ettikten sonra göreve başlayan Cumhurbaşkanı, Kazakistan Cumhuriyeti devlet bayrağını öpüyor. Ardından bayrak Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın gönderine çekiliyor.
Bayraktaki gök mavisi barışı, huzuru ve açık gökyüzünü gösteriyor. Kartal ise dürüstlük ve özgürlük, kahramanlık ve cesaret, güç ve niyet saflığını simgeliyor.
Arma geleneğinde her renk belirli bir kavramı temsil ediyor. Mavi renk, Türk kültüründe derin bir anlam taşıyor. Eski Türklerde mavi renk atalarına olan sadakati simgeliyor. Zenginlik ve refahın simgesi olan altın güneş ise bayrakta bir başakçık şeklinde yer alıyor.
Негізінен е-өтініштен, одан өзге де бізде министрлік жанында геральдикалық жұмыс басқармасы бар, сол жерде көптеген хаттар, сауалдар келіп жатады.
Merkezimiz iki bin yirmi bir yılından bu yana faaliyet gösteriyor. Kurumumuz devlet sembollerinin tüm ülke genelinde kurallara göre kullanılması, devlet ödüllerinin verilmesi konuları üzerinde çalışmalar yapıyor.
Соған қатысты жұмыстар жаңа талапқа сай болмаған кезде, әрине, олар бағу жұмыс тәртібінде жүзеге асырылып жатады. Және жаңадан ведомство награда ұсынған кезде де біздің орталық мамандарымен келісіліп, және орталық жанында, министрлік жанында екі бірдей комиссия жұмыс жасайды.
Bayrak üretimi konusunda bakanlık tarafından belirlenen kurallar var. O kurallar çerçevesinde kumaşı, rengi ve boyutları belirlenerek hazırlanıyor.
Сол жерде талқыланып, туға қатысты келетін болсақ, туды өндіруге әрине біздің министрлік.
Üretim yapan şirketler ilk önce bakanlıktan lisans almalıdır.
Kazakistan'ın en büyük devlet bayrağı Astana'nın tam merkezinde yer alıyor ve yüz on bir metre yükseklikte dalgalanıyor. Bayrağı şehrin her noktasından görebilmek mümkün. Bayrağın boyutları dört yüz elli metrekare büyüklüğünde, ağırlığı ise yaklaşık yetmiş kilogram. Ancak soğuk hava koşullarıyla bilinen ülkede yağıştan sonra bayrağın ağırlığı yüz kilograma kadar çıkıyor. Ülkenin en büyük bayrağının kumaşı Türkiye'den getirilerek Almatı'da hazırlanıyor. Astana Valiliğine göre ülkenin ana bayrağı yılda iki kez değiştiriliyor.